Siktir git amına koyarım şimdi. Dayı 31 çekince ban yiyorum ya, ben onu anladım. 31 çektim ya daha demin. Ban yedim dayı. Vallahi. Emre.
Dayı.
Dayı şu adamı bak. Gülme. Ortamda çok gülme. Yüz verme.
Dayı. Ne?
Gülme diyorum, gülme çok.
Vallahi gülmüyorum Can ya. Vallahi gülmüyorum ya.
Nasıl gülmüyor kardeşim? Adam yüz bulup laf sokup duruyor ya.
Lan dayı yüzüm tebessüm.
Yayın 400 kişi arkadaşlar.
Yeni aldığımız adamların yanında gülme.
Evet.
Yok.
Seren hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Muhammed?
İyiyim teşekkürler. Seni sormalı.
Nereden tanıyorsun Seren'i sen?
İyi ben de. Can nasılsın?
Seren'i nereden tanıyorsun?
Ama sen tanımıyor musun? PK yapmıştık daha önce beraber.
Ben mi?
Oo, aklında tutacaksan ver kadını.
<laughs>
Bu beyin ne kadınlar gördü. Seren'i mi tutayım aklımda?
Beni aklında tutmanıza gerek yok zaten.
Evet, pardon.
Ben de sizi aklımda tutmamıştım.
Yani eyvallah. Beni illaki görmüşsündür ama.
Yani genelde Muhammed'le PK attığımız için sorun yok.
Tamam, yalanı kes, yalanı kes hadi.
Yalan söylemem ben. Şu anda da çok sesli konuşamıyorum çünkü bulunduğum ortamda duvara vuruyorlar. Az daha yan tarafta kavga edeceğim. O yüzden sessiz sessiz.
Duvara niye vuruyorlar? Ne işlemi var yanında? Nasıl bir işlem var?
Şu an bugün bir reklam çekimimiz vardı bizim.
Pompa mı? Nasıl bir reklam?
Can,
Nasıl bir reklam çekimi ya?
kamu spotu, 85 yaş üstü yaş alma merkezleri ilgili
Ne terbiyesiz adamsın ya.
Ha, anladım.
Sağlık Bakanlığı'na çekilen.
Anladım.
Seren çözüm ortağı bu arada.
Evet.
Ne ortağı?
Yani şöyle sen bir konuda bir çözüm buluyorsun ya gelip ortak oluyor.
Hayırdır kardeşim, neye ortak olacak ya? Ben bulmuşum.
Muhammed.
Çözüm ortağı. <laughs>
Var mı?
Muhammed.
84 tane gül lazım.
Bak sonra ben bir şey söyleyince bana diyorsun ki Seren.
Arkadaşlar iki katı gelmiş bu arada. Haberiniz olsun.
Yok öyle değil o anlamda değil.
84.
Arkadaşlar 137 puanda kalmak istemiyorum.
Beyler bu hesabı takip edin. Buradayım yarın. Bunu takip edin şu an. Yeni gelenler buraya gelin. Takip edin.
Ana hesabına ne oldu?
84 gülümüz var mı?
3 gün cinsel çağrımdan ban yedim.
Var.
Çok kötü.
Eyvallah beyler, sağ olun.
Hep sizin yüzünden. Şarkıyı söyleyince ben sinirleniyorum. Hareketler yapıyorum. Ban yedim.
O resim konur mu oğlum oraya?
Arkadaşlar gülümüz var mı?
Tıkla tıkla beyler, gül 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 canı tayfa halledersiniz lan.
Ya Seren ne gülü istiyorsun, gülümüz var mı?
84 kişi arkadaşlar.
Beyler beyler beyler.
Neyse unutun gitsin geç oldu. Tamam.
Ağırlığımca gül istiyorum.
Yetişemeyiz. Geç oldu geç.
Aa, bir tane kaldı.
Muhammed arkadaşların çok değişik ya senin. Vallahi.
Eyvallah sağ olun.
Değişik arkadaşlarım.
Niye? Ne bekliyordun pardon?
Kaç yaşında bu Seren?
Ha.
Sence kaç yaşındayım Can?
50 falan.
Sana sorarsan o yanar.
Tam üstüne bastın, ayağını kaldır. 49 yaşındayım.
Hmm. Harbi mi diyorsun? 49 musun sen?
Gerçekten.
<laughs>
49 yaşındayım, evet.
Allah Allah.
Gözlere bak gözlere. Geri çekil lan.
Ya. Emre'ye bak, Emre'ye sen bana boş ver. Emre'ye bak.
Ya ben chat'e bakıyorum, chat'e okuyorum.
Ben seni yakalıyorum da sen böyle hep bir değişik bakıyorsun ha millete yani böyle.
Bak var ya sen var ya.
Sen harbi mi 49 yaşında mısın cidden?
Muhammed.
Takılıyor dayı takılıyor.
Muhammed biliyor. Dur dur Muhammed sen biliyorsun kaç yaşında olduğunu daha önce konuştun mu?
Yok valla bilmiyorum ben yani genç gösteriyor o anlamda.
Değildir ama tahmin et.
Ben dur bir geçmiş gördüm şu an seninle Selen'in.
Yo yo lan genç gösteriyor o yüzden.
35-36.
30 yaşındayım ama siz 50 gördüğünüz için önemli değil.
Sen buluştun mu daha önce Selen'le hiç Muhammed?
Yo lan ne buluşacağım manyak mısın oğlum?
Oğlum yalan söyleme.
Valla yok lan zaten İstanbul'da yaşamıyor değil mi?
Evet, İstanbul'da yaşamıyorum.
Hmm.
Ya bekledi, yalan söyledi. İstanbul'da yaşıyor.
Yo.
Yo yo sanmıyorum ya.
Almanya'da yaşıyorum ben. Frankfurt'tayım.
Ya kapat sikerim şimdi video.
<laughs>
Kapat şunu kapat.
Emre,
Benim
Bak öyle bir video hazırlarım ki ikinizde de.
Emre biz
Muhammed Emre'ye kayarken video yaptırırım.
Bir daha aç bir daha. Bir daha açsana bir daha.
Bak vallahi diyorum.
saçmalık seviyesi.
Ay karnım ağrıdı. Dur lan. Karnım ağrıdı yemin ediyorum.
Ciddiyim ha. Muhammed sen Emre'ye kayarken video yapacağım. Bekleyin. Yapay zekayla yapacağım.
Ayıp ayıp. O kadar ben öyle girmedim.
Bekleyin.
Derin değil.
Abi açsana bir daha bir daha aç.
Yarın Muhammed sana girecek.
Ya Can.
Bekle bekle.
Lan karnım ağrıdı dur vallahi şuraya ağrı girdi dur.
Emre bir şey diyeyim mi Emre? Ayağına sıktın. Sen Can'ın videolarını izledin herhalde, montaj videolarını. Sen
Oğlum
Muhammed'i de
ayağına
karnım kasıldı lan nasıl güldüm dur bir şey oldu.
şey kayacak. Hüso dayı var ya Hüso dayı. Hüso dayı da Muhammed'e kayacak.
<laughs>
Ha, arkadan girecek sana.
Oğlum karnım ağrıdı lan. Of.
Can nerede yaşıyordu arkadaşlar?
Kramp girdi.
Can nerede yaşıyordun sen?
Ne yapacaksın ya nerede yaşadığını?
Can ya ama bir kere de gol gol.
Ya kapatsana oğlum şunu, mal mısın lan sen? Ya bir dakika sen yarrağı yedin ya, dur ya bir.
Sen üstüme geldin bugün bana.
Aç aç dur, dur.
Ya.
Dur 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 dur.
İyi dinlemem lazım onu benim. Dur çok güzel söylüyor Allah aşkına.
Bekle dur dur. Dur dur o çok.
Dur.
Bu ne amına koyayım, dur bir dakika.
See you arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Seren görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Emre aç Emre, Emre bir daha aç Emre.
Çok eğleniyorum abi.
Dur dur dur.
Video çok güzel.
Açtım.
<laughs>
<laughs> Ya abi çok iyi. Yemin ediyorum çok iyisiniz oğlum ya.
Ay ağzım ağrıdı lan. Yanaklarım ağrıdı yemin ederim karnıma kramp girdi.
Zorla gülüyorsun yarrak.
Çok güzel. <laughs> Oğlum çok güzel olmuş lan.
Oo, dayı var yersin dayı, kaldır dayı. Bak dayı iyiliğini söylüyorum.
Oğlum bundan da ban yiyecek. Kaldır, manyak mısın sen oğlum?
Kaldır.
Bak bundan da ban yiyeceksin, akıllı ol.
Kaldır dayı, bu kadar zoruna gitmesin.
Al.
Yemeği göze aldım abi.
Lan oha Can. Lan
Bu belbelo parçasına uyuz oluyor bu velet bak, tamam mı?
Bak bak güvenle ha, güvenle beraber, güvenle
Şimdi kendi sesiyle yapmışlar ya, bitiyor,
lan
beraber.
deliriyor.
Can. Dayı ban
Güvenle beraber.
Emre onu bana atıyorsun baba, ben bundan sonra yayınlarda açıyorum onu.
yersin, kaldır. Dayı komik.
Güvenle beraber birbirlerine handjob yapıyorlar.
Dur.
Ya tövbe aşağı tövbe dayı.
Ben şimdi onu bulayım ben, dur ben sana her yayında onu açmazsam.
Güzeldi, kaldır kaldır. Komikti.
Bitireceğim oğlum, bekle. Yarın Muhammed sana bir kaysın da gör.
Bekle.
Bekle.
Lan oğlum niye zoruna gittim?
Sana onu ben...
E dayı?
Muhammed yarın sen Emre'ye kayacaksın ha.
Bu bılbıloya uyuz oluyor, uyuz. Bitiyor, tamam mı? Şimdi kendi sesiyle olunca adam öldü.
Harbiden ha, baksana kafayı yiyor görünce çıldırıyor.
Dur ben sana onu indireceğim şimdi, her yayında açacağım. Bekle sen bittin.
İndir indir, çok kaldırıyorsun bu aralar, doğru söylüyorsun. İndir o.
<laughs>
Daha bir şey görmedin.
Çok kaldırıyorsun yani bu aralar, haberin olsun.
Çıldırdı ama nasıl çıldırdı ama. Oo.
Vallahi çıldırmadım dayı, normalim şu an. Hiç çıldırma falan.
Vallahi nasıl sinirlendim. Ban yemeyi bile göze aldım tövbe aşağı.
Vallahi normal.
Kıyamam, birileri laf atıp 2700 izleyici görünce şımarmıştı, gene 200'e mi düşmüş? E olacak o. Ne bekliyordun?
Kim o?
<laughs> Demin laf atan vardı ya, açık büfe bir tane.
Ha. Sen ne oldu bilendin ona ya?
Bilendim öyle benim aileme laf edemez, onun haddine değil. Öyle edepsiz edepsiz takılıp kalkıp benim eşime, anneme mümkün değil. Hakkını alacak.
Emre işte, Emre bizi samimi yaptı. Onunla bizim amına koyayım boş yere görüştük.
Ulan beni tanıştıran sensin lan onlarla, yalancı.
Emre samimi olduk amına.
Bana Emre gel izle kardeşim diyen sensin lan.
Bak nerede bir eskort var Emre orada. Yemin ederim.
Asla. Bana benim samimiyetime inanın lan.
Nerede basit bir kadın var, ucuz. Nerede ucuzlar var Emre. Kanka komik değil ha, vallahi komik değil. Niye biliyor musun?
Vallahi komik can, yemin ediyorum komik.
Ciddi bir şey söyleyeceğim dayı. Vallahi ciddi olmuyor.
<laughs>
Vallahi komik değil lan.
Sesi güzelmiş lan bunun.
Ya bu teknolojinin anasını avradını s**eyim ben. Nasıl gelişti böyle ya?
<laughs> Bir şey yapsana bir dakika.
Bu teknoloji ne ya böyle amına koyayım?
Canlı söylesene lan, aynısı oluyor mu Allah aşkına?
Orospu çocuğu sesimi çalmış ya.
Dün denedim olmadı Muhammed, yapmadı.
Bir dakika
Sesimi çalmış ya.
Dün denedim.
Orospu çocuğu sesimi çalmış. Böyle bir şey olabilir mi ya?
bir canlı söylesene canlı.
Harbiden ha ya.
Hadi bak bütün chat istiyor. Bir canlı söyle Allah aşkına, aynısı mı çıkıyor mu?
Emre bu sana da dönebilir yani ha. Yanlış anlamadan.
Dayı bana böyle müzikler yapılsa ne olacak ki?
Senin de sesini kullanabilirler.
Zoruma bile gitmez.
Muhammed sene de yaparlar mesela, İsrail'i ben gerçekten destekliyorum dediğin anda seni linç ederler yani. Anladın?
Ya zaten olan oldu, herkes anladı neyin ne olduğunu ya, sıkıntı yok.
Ben bir fikir veririm de yani ortaya belki çıkar yani.
İstediğin gibi. Senin eserin, sen yapıyorsun zaten, hepsi senin işin.
Yarın belki çıkar öyle bir şeyler.
Sen alışıksın dayı böyle.
Çıkarsa Blue'yu amuda kalkarken söyletirim sana ben de.
<laughs> Ne oldu derlendin?
İsrail mevzusu sıkıntı. Biliyorsun.
Dellendi. Ne oldu İsrail'i destekleyince?
Halen de o noktaya...
Ya bu ne lan, Sedat Peker'in evine mi gittin lan?
Lan dur oğlum, kahve yapacağım lan.
Oğlum şeye benzemiyor mu Sedat Peker'in arka planı değil mi o? Ya kapat şunu ya.
İsrail'e al sana İsrail.
Emre.
Buyur dayı.
Sen evin nerede lan o arka plan? Sedat Peker'in YouTube'da video çektiği arka plana benziyor.
Hakikat lan.
Ha, ben Sedat Peker evime geldi video çekmeye, tövbe aşağıya.
Dur, aa. Emre abi çok benziyor lan.
<laughs> Yok dayı yok.
Şu şey var ya, o arkadaki tahtalar, ahşap ne var? Dekorasyon ne o?
Bir yarrağı da bil zaten şaşarım. Bir yarrağı bir şaşarım.
<laughs> Ben çok şey biliyorum.
Bir yarrağı da.
Hepsini yansıtmıyorum. Psikolojim bozulmasın diye.
Beyler bu arada bu yeni hesap. Yarın burada yayında olurum. Bunu takip edin yani arkadaşlar. O hesabı takip edin. Diğeri ban yedi 3 gün. Cinsel çağrım yapmışım göya.
Dayı o resimden dolayı bence ya.
Nerede yap?
Ben kaçıyorum.
Keşke göstermesin.
Hayırdır? Yerleştirme mi var?
Saçma sapan konuşma lan.
Neye kaçıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Niye kaçıyorsun?
Oğlum sabah 9'dan beri ayaktayım.
Bir zorunluluk var yani.
Klip çektik. Sabahtan beri durmadık.
Bir zorunluluk var.
Yoruldum, bir dinleneceğim.
Ha öyle diyorsun yani.
He.
Muhammed eyvallah, eline koluna sağlık.
Emre görüşürüz kardeşim.
Dayı görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi dayı Allah'a emanet, hadi buyur.
Görüşürüz lan. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah. Sabır adam seni.
Oğlum ne yapıyorsun? Elini kaşıyorsun. Gay gay hareketler yapma ya.
Ben elimi yıkadım can ka. Of Allah'ım ya Rabbim ya sen.
<laughs> Var saçmalıyorsun ya sen.
Ben
Bazen hep saçmalıyorsun adayı. Lan oğlum hareketler bak.
elimi yıkadım.
Yaptığın hareketler faul veriyor anladın mı? Kasıyorsun kendini. Vallahi kasıyorsun lan.
Dayı elimi yıkadım, elimi.
Mesela bak bugün nerede kastın biliyor musun? Niye siyah gömlek giydin?
Nerede buyur söyle. Öyle değişiklik olsun diye. Vallahi.
Kasıntılık abi.
Dayı pembe giymişsin.
Lan ne alakası var? Bere taktım manyak mısın? Hava soğuk.
Tamam, pembe tişört giyiyorsun, pembe bere takıyorsun, pembe don bile giyiyorsun.
Lan ne alaka oğlum? Tişört.
Sen pembe don bile giyiyorsundur lan.
Bu kim abi?
Anladın mı?
O kim abi? Amına koyayım. Bu kim abi? Kim abi?
Kardeşim hoş geldin. Ya, gömlek giydik gözüne batmış adamın, şaka gibi.
Sen ne yapıyorsun Ahmet ya? Ayakta mısın sen? Oturuyor musun? Ne yapıyorsun?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Kime alıyorsun lan?
Ne bileyim, aldım bir arkadaşım. Ne yapıyorsun?
Ne bak ya? Biz de öyle takılıyoruz ya.
Abi bir şey söyleyeceğim sana Can abi.
Ha kardeşim.
Abi Korto'yu alsana ya.
Porto ifşası çıkmış ya 31 çekerken.
Gelemiyor buraya.
Dayı Korto'yla kavgalı galiba.
Kimin? Ahmet mi? Ya Ahmet kavgalı, ana bacı sövdüler birbirlerine.
Bana da sürekli Korto'yu soruyor.
Siz niye böyle kavga ettiniz lan Korto'yla Ahmet?
Abi vallahi ne diyeyim abi sana biliyor musun? Korto vallahi görüntücü ya. Yok ben Instagram'da konuşuyormuş da ben tanımıyorum bile. Instagram'dan niye konuşayım Allah?
Oğlum ver ver yazmayın lan.
Abi şapka ne ya öyle Can abi?
Oğlum Korto link yap. Hiç sorma kardeşim ya. Bugün bu vardı, bunu taktım. Vallahi öyle işte kardeşim. İyi Ahmet, bir şey diyor musunuz?
Dayı bu kime verdi ya?
Ben kaçıyorum ya.
Dayı ben de öpüyorum. Allah'a emanet. Dikkat edin.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah. Cansınız. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Sikeceğim böyle TikTok'u şimdi ya. Chatim bozuk ya benim. Chatim niye bozuk? Dayı. Amına koyayım, canbequit diye bir isim mi olur ya? Canbequit ne kardeşim ya? Oğlum biraz şu isimleri koyarken saçmalama. Deha'yı alamıyorum. Orta yayın erişimi yok. Alamıyorum yani kardeşim. Bu kim lan hepsi? Ananı sikim ya. Banlıymış lan. Serpil hemşireye gidelim bakayım ne yapıyormuş. Arkadaşlar bu hesabı takip ettiniz mi? Yarın burada yayında olacağım ha. Haberiniz olsun yani. Sonra abi yayın nerede demeyin yani. Bu niye benim şeyime bakıyor, arabama? Orospu çocuğu. Ay. Karı da yok ki amına koyayım alık. Bakalım kim var kim yok. Deha'yı alamıyorum ya dayı şu an. Vallahi alamıyorum kanka. Kıvırcık hatun var, onu alacağım. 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 Ki sen yani neyin kıvırcığı bu? Dalgalı senin saçın.
<laughs> Kıvırcık diye mi istek yaptın? <laughs>
Bu kıvırcık olmuyor ki.
Saçlarımı toplamış. Ya açmayacağım şu an çünkü dağınık oluyor, anladın mı? Fotoğrafları görmedin mi? Kıvırcık benim saçlarım.
Nerede yaşıyorsun sen?
Erzurum'da yaşıyorum. Erzurum ya. Sen neredesin? Hava aydınlık gibi sanki.
Ha, aydınlık, güneş doğdu şimdi. Yeni doğdu yani. Acun'u tanıyor musun? Acun da Erzurumlu.
Evet. Biz de tam ondan bahsediyorduk.
Görüştün mü hiç?
İşim yok. Aha. Bir şey oluyor da anlamadım.
Ayarlayayım sana.
Ya. <laughs> Acun Ilıcalı burada fabrika yaptı da arkadaşlar diyor ki git şey yap, fabrikaya katıl falan.
Konuşayım, Acun'la konuşayım.
Biz niye PK yapmıyoruz acaba?
Ben gideceğim şimdi, işim var ya. Tamam haberleşiriz, hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Sikim vallahi chatim bozuk. Hah düzeldi mi lan? Vallahi düzelttim. Amına koyarlar oğlum, hiçbir şey bozulamaz. Yedek hesap ya. Yedek hesabı da sevmiyorum ben ya. Diyorum ben ya.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Olsun, Allah razı olsun. Bugün bir iki yayına girdim. Hocalar normalde camide vaaz verirken reis. Şimdi burada bir de şu oluyor. Diyor ki artık camide değil burada vaaz veriyorum ben. Ya şok oldum Canberk, yemin ederim sana. Ya sen bir hocasın, insanları eğitmen lazım. İnsanları öğütmen lazım. Altıncan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Şimdi çocuk da gelmiş biliyor musun? Ne diyeyim ki?
Anlat abi, dinliyoruz biz ya. Sabah
Ya çocuk burada ayıp şey olmasın.
Yok abi yok yok.
Ayıp olmaz.
22 yaşında abi o, köse sadece, sakalı çıkmıyor.
Ya 22 benim yine kardeşim. Ya ben 48 yaşındayım. Şimdi hocalar artık burada cemaati burada verecekmiş. Burada vaaz verecekmiş. TikTok'ta. Bu nasıl bir şeydir ya? Ben şoktayım ya, yemin ederim sana. Bir de ne diyor biliyor musun? Açıl. Açıl.
Üstümü bozuk ne?
Canberk. Kardeşim hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk dayı.
Hoş bulduk dayı. <laughs> Eyvallah.
Dayı bu ne ya?
Dayı ben seni nereden tanıdım biliyor musun?
Ya bu ne oğlum?
Şimdi
Abi ya.
Yasin, şimdi bir yayına girdim ben.
Abi Emre abi.
Can.
He.
Evet.
Söyle kardeşim dur. Altıncan bir şey söylüyor.
Abicim ben bir şey söyleyeceğim sana.
Hesap buyur.
İletişim kuramıyoruz abi.
Abi şimdi bu TikTok'ta Roman Derneği kurulacakmış, doğru mu abi?
Haberim yok vallahi. Vallahi haberim yok. Şimdi ne dersem yalan söylüyorum.
İmana getireceğim.
Abi benim bu arada ismim şey Altıncan, haberin olsun.
Baş tacısın. Eyvallah.
Can abi.
Abi
Dayı bu ses senden mi geliyor? Dayı bu ses senden mi geliyor?
Ha düzeldi ama lan Deha'ya gidemiyorum. Ortak yayın erişimi yok lan. Lan ne anlamaz adamlarsınız ya siz.
Beyler ben kapatıyorum. Haberleşiriz. Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşürüz aynı saatte. Bu hesaptayım yarın. Bu hesabı takip edin.